Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Şahane bir birleştirme tekniğiyle sizlerleyim. Ben o kadar çok sevdim ki mutlaka sizler de denemeli ve kullanmalısınız dedim ve videosunu çekmeye karar verdim. Ee, son sırası trabzanlı bir birleştirme tekniği bu. Bundan sonra sanırım e, bu tarz ürünlerde çok fazlasıyla tercih edeceğim bir teknik olacak. Ee, hatta bir sonraki videoda bu tekniği kullanarak bir ürün hazırlayacağım. Burada bir detaylı anlatımı da bulunsun istedim. Dört mevsim koton iplerle örülmüş motiflerim var önümde. üç milim tığ ile de ördüm. üç milim tığ ile de birleştirmeye devam edeceğim. Zemin rengi olan iple ilk olarak dediğim gibi son sırası trabzan bir birleştirme tekniği olduğu için iki kenarını ikili trabzanlarla geçmeye başlayacağım. Şöyle ki ilk köşeden başlayıp iki tane ikili trabzanımı örüyorum. Daha sonra trabzanların üstüne birer tane ikili trabzanlarımı örüyorum. Her bir trabzanın üstüne bir adet ikili trabzanımı örüyorum. Köşeye kadar aynen böyle devam edeceğim. Köşeye geldiğimde yine iki tane ikili trabzanımı örüyorum. İki tane zincirimi çektikten sonra yeniden iki tane ikili trabzanımı aynı köşenin içine örüyorum. Ve yine bu kenarın sonuna kadar her bir trabzanın tepesine ikili trabzanlarımı örüyorum. İki kenarımı ördüm. Buradaki köşeye de geldim. İki tane ikili trabzanımı ördükten sonra iki e, zincir çekiyorum ve tığın üstüne ipimi alıp sıradaki motifimi alıyorum. Sıradaki motifin ön yüzü bana bakarken köşesinin içine iki tane ikili trabzanımı örüyorum. Daha sonra ilk trabzanın tepesine bir tane ikili trabzan ördükten sonra artık motifleri sırt sırta verdiriyorum. Tığımdan çıkıp bir, iki, üçüncü trabzanı burada saydığım tam karşısına denk gelen trabzan yani ilmeği arasından geçiriyorum. Daha sonra tığın üstüne ipimi alıp bir, iki ve üç tane trabzanımı örüyorum. Yine tığımdan çıkıyorum. Bu defa yine, e, battığımı, en son battığımın yanından bir, iki, üç sayıyorum ve onun arkasından tığımı batırıp ilmeğimi geçiriyorum. Tığın üstüne ipimi alıyorum. üç tane daha örüyorum. Hemen tığdan çıkıp yine, e, battığımın yanından saymaya başlıyorum. bir, iki, üç. Üçüncünün içine batıp hemen ilmeğimi arasından geçiriyorum. Tekrardan üç taneyi örüyorum. Tığdan çıkıyorum. Hemen sayıyorum. bir, iki, üç. üçe batıp arasından geçiriyorum. Bakın şöyle bir birleştirme şeklimiz oluşuyor ki ben çok beğendim. Sonuna kadar böyle ilerleyeceğim. Şuradan sonuna kadar da birlikte gelelim istedim. Yine ben burada üç tanemi örüyorum. Çıktıktan sonra sayıyorum hemen. bir, bir, iki ve üç. üçü sayıp üçüncüye batıyorum. Arasından ilmeğimi geçiriyorum. Daha sonra buraya geliyorum. Pardon, burada yanlış saydım herhalde. bir, iki, üç burası. Tamam. Arasından geçirdim. Tığın üstüne ipimi aldım. Artık burada iki tane bacağım kaldığı için iki taneyi örüyorum. Ve buradan da iki taneyi sayıyorum. Bakın. bir, iki. ikiye batıyorum. Arasından ilmeğimi geçiriyorum. Daha sonra köşeye gelip iki tane ikili trabzanımı örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığımdan çıkıp bu köşeden ilmeğimi geçirdikten sonra bir zincir çekiyorum. Köşeye tekrar geliyorum. İki tane ikili trabzan örüp trabzanların üstünü örmeye devam ediyorum. Şimdi şöyle size çıkan görüntüyü göstereceğim hemen. Bakın. Hani kumaş gibi dümdüz harika düşüyor. Net tavsiyemdir size. Bakın. Bayıldım. <laughs> Yani, e, ısrarla tavsiye ediyorum ve bu videoyu bence mutlaka bu tarz hırkalar ören, battaniyeler birleştiren, motif kullanan arkadaşlarınızla bence paylaşmalısınız. Kullanmayan kalmasın. <laughs> Şimdi artık ne yapacağım? Eğer uzun bir parça birleştiriyor olsaydım, atıyorum şimdi böylemesine gidecektim ya uzunlamasına. Burayı öreceğim, hop burayı öreceğim, sonra üstüne motife ekleyecektim. İşte bunu buraya birleştirdikten üstüne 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 istediğim kadar uzunluğa, sonra kenarını Mesela bu istediğim uzunluğa erişti değil mi? Böyle geldim. Şimdi burayı döneceğim. Şuradaki geçişi göstereceğim. Buraya kadar gelip üstüne iki tane motifi de nasıl eklediğimi göstereceğim. Şimdi buradaki geçişte bir atraksiyon yok. Trabzanların üstüne ikili trabzan. Köşede aynı işlem. Burada da öyle. Şuraya kadar geleyim. Buraya kadar geldim. Şimdi burada ne yapmam gerektiğini gösteriyorum. Burada köşede iki tane ikili trabzanımız örülü, örülüydü. Şimdi ben diğer iki tane ikili trabzanı da hemen köşeye örüyorum. Daha sonra bir zincir çekip şöyle arkası içinden batıp ilmeğimi çıkartıyorum. Bir zincir daha çekip sıranın kenarın sonuna kadar örüyorum. Sona gel, sonuna geldiğimde de sıradaki motifi eklemeye başlayacağız. Sıradaki motifimi aldım. Yine her iki motifin de ön yüzü bana bakarken burada iki tane ikili trabzanımı örüp iki zincirimi çektim. Her iki motifin ön yüzü bana bakarken bunun köşesine iki tane ikili trabzanımı örüyorum. Sonra ilk trabzanın üstüne de ikili trabzanımı örüp döndürüyorum. bir, iki, üçü sayıyorum. üçten batıp ilmeğimi alıyorum. Tekrardan üç tane ikili trabzanımı örüyorum. Tığdan çıkıyorum. bir, iki, üç sayıp içine batıyorum. Arasından geçiriyorum. bir, iki, üç. Tekrardan bir, iki, üç. Sonuna kadar, üçünün birleştiği yere kadar böyle devam ediyorum. Bu arada bu motifler benim standart klasik Goccias motiflerim. Motif yapımını bu videonun altına bırakırım ama siz son sırası trabzanlı bütün motiflerde bunu kullanabilirsiniz. Bunu da hatırlatmak isterim. Buraya kadar aynı yöntemle geldim. Köşeye iki tane ikili trabzanımı ördüm. Bir zincirimi çektikten sonra tığdan çıkıp şu ikisinin birleştiği yerin ortasına batıyorum. İlmeğimi oradan geçirdikten sonra bir zincir çekiyorum. Yine köşeye gelip iki tane ikili trabzanımı örüp köşenin kenarın sonuna kadar aynen devam ediyorum.
Sıradaki motifi aldım. Yine ön yüzleri bana bakıyor. Hemen içine iki tane ikili trabzanımı örüp göstermiş olduğum tekniği uygulamaya devam ediyorum. İlk trabzanın tepesini örüyorum. Döndürüp bir, iki, üçe batıp arkadan ilmeği çıkartıyorum. bir, iki, üç. Tekrardan buraya geliyorum. bir, iki, üç. Eminim hani buraya kadar anlaşılmıştır. Umut ediyorum anlatabilmişimdir. üç örüp hemen en son birleştirdiğimin yanından bir, iki, üçü sayıyorum. Arkasından geçiriyorum. Dördünün kesiştiği yere kadar ilerliyorum bu şekilde. dört motifin birleştiği yere kadar şöyle geldim. Burada köşenin içine iki tane ikili trabzanımı ördüm. Bir zincirimi çektikten sonra tığdan çıkıyorum ve hemen burada üçünün birden kesiştiği bir ortak, e, yer var. Bakın tam olarak şurası. Oraya battım. İlmeğimi de alıp oradan geçireceğim. Sonra bir zincirimi de çekip tekrar bu köşeye geliyorum. İki tane örüp bir ikili trabzanımın tepesini ördükten sonra bu kenar birleşmişti. Artık bu iki kenar birleşeceği için bir, iki, üçü buldum. Arasından geçirdim ve karşılıklı iki kenarı birleştirmeye devam ediyorum. İşte buraya kadar bu tekniği kavrayan herkes bu birleştirme şeklini bütün ürünlerine uygulayabilir. Israrla diyorum ki mutlaka bunu denemelisiniz. Çok güzel düşüyor. Ben bayıldım. Şimdi uzatmaya da çok da gerek yok. Şimdi şunu da şuradan geçireyim. Hatta şuraya kadar yine birlikte de bir ilerleyelim. Bakın. üç tanemi ördüm. Hemen geldim. Son birleştirdiğimin bir, iki, üç saydım. Zaten bir süre sonra ördükten, ee, şeye gerek kalmıyor. Saymanıza gerek kalmıyor. Göz kararıyla anlıyorsunuz hemen. Ee, üçüncüyü buluveriyorsunuz. Bakın zaten gösteriyor kendini. Umarım anlaşılmıştır.
Sevmişsinizdir bakın. Şöyle elimle hemen düzelttim. Kağıt gibi. Duruşu o kadar tatlı ki. Bilmiyorum, ben çok beğendim. Ee, siz de beğendiyseniz bir kalp koymayı bırakmayı sakın unutmayın. Benim için çok kıymetli sizin güzel kalpleriniz. Ee, deneyin. Denediklerinizi de Instagram'dan benimle de paylaşmayı sakın unutmayın. Ee, beğeni ve yorumlarınız benim için her zaman söylüyorum aşırı kıymetli, motivasyon kaynağım onlar benim. Eleştirilerinize de sonuna kadar açığım. Ee, buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Yeni teknikleri tabii ki ben de kendimce keşfettikçe, kullanmaya başladıkça sizlerle de böyle ara ara paylaşacağım. Bu tekniği bundan sonraki videodaki hırkada kullanıyor olacağım. Bence deneyin siz de. Ee, sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.